Evet, şu bölüme baktığımızda iki tane paketin hala içeriğinin kabul edilmediğini görüyoruz. Bir de burada bakın şu iki paket de bize gelen paket. Buraya gelen paket yazdığına göre demek ki giden paket de yaza, yazıyor olabilir. Yani bizim gönderdiğimiz paket. Bizim gönderdiğimiz paket burada niye görünür? Bu bir soru. Şimdi şu iki paketin alımına bakalım. Şimdi bunun içeriği indirilmediği için bekliyor. Bu da talep sonucunu beklediğimiz için bekliyor. Şu iki pakette. Şimdi karşı in, senkronize et diyorum tekrar. Karşı tarafın internet sorunu eğer çözüldüyse şurasını indirecektir. Evet, indirdi. Evet, bu içerik kabulü bekliyor şu an. Tıklıyoruz. Demek ki ikisi arasında bir fark olmadığından iki içerik de tutarlı, yani indirilen içerikle bizim açtığımız içerik tutarlı olduğu için içerik kabul. Yani daha tutarlı olduğunu bilmiyoruz, pardon. İçerik kabule basıyoruz. Yani tutarlı olduğu için kabul etti. Eğer tutarlı olmasaydı yine orada bize bildirecekti. Ve şu an gördüğünüz gibi bir tane paket kaldı. O da düzeltme talebi göndermişiz. Şu an talebinin sonucunu bekliyoruz. Ve nereye gönderdik biz bu düzeltme talebini? Bu giyim deposundan geldiği için bize giyim deposunun ekranında böyle bir şey çıkmış olması lazım. Gidelim giyim deposuna. Bakın şu an giyim deposunun sayfasındayım. Giyim deposunda bakın yönü giden paket. Yani bizim gönderdiğimiz bir paket var. Yani bizim gönderdiğimiz paket bu sayfada ne işi var? Demek ki bir düzeltme talebi gelmiş bununla ilgili. Buraya da bakarsanız bir düzeltme talebi gelmiş. Ve bu düzeltme talebine yanıt bekleniyor. Üzerine çift tıklarsak zaten şuradaki butonun bir sonraki yapacağımız işlemi gösterdiğini göreceksiniz. Bu da neymiş? Düzeltme talebine yanıt. Ve gelen düzeltme talebi de şu şekilde. Onu da görebiliyorsunuz burada. Diyor ki kırk dört kırk dördü bir tane azaltalım. Renksiz ve bedensiz olanını. Rengi bej olanını arttıralım. Bu zaten Toplamında bir adet fark ettirmiyor. Bakın görürsünüz şurada. Toplamı sıfır adet. Yani bunu hiç kontrol bile etmenize gerek yok. Zaten bu ürünün hepsi gönderildiği için elinizde olmaması lazım. Ve sizin için fark eden de bir şey olmadığından dolayı kırk dört kırk dördün ha bu rengi gitmiş, ha o rengi gitmiş. Sizin elinizde de yok. O ne şekilde kabul edecekse artık sizle bir ilgisi yok bunun. Sizin stoğunuzda, yani sayımınızı etkileyecek bir e, stok eksiği vermeyeceği için bunu direkt kabul edersiniz. Ama burada şurası eksi de olabilir, artı da olabilir. Yani gönderdiğiniz paketten fazla ürün çıkmış da olabilir. Eksik ürün de çıkmış olabilir. Eğer böyle bir talep geldiğinde kendi stoklarınıza bakacaksınız. Gelen düzeltme talebini eğer onaylıyorsanız evet'e basacaksınız. Reddediyorsanız hayır'a. Ya buna ben daha sonra cevap vereyim, biraz daha araştırayım diyorsanız iptale basacaksınız. Evet, baktık düzeltme talebi makul e, ve doğru. Ben de bunu kabul ediyorum. Böyle bir düzeltmeyi kabul ediyorum. Yani yeri gelir sizin stoğunuzu eksiltecek, yani e, paketten gönderdiğinizden daha eksik ürün çıktığını ifade eden bir düzeltme talebi de gelebilir. Fazla talebi de gelebilir. Her ne talebi gelirse gelsin, eğer kabul ediyorsanız evet'e basıyorsunuz. Evet'e bastık diyelim. Gördüğünüz gibi o düzeltme talebi ekrandan kayboldu. Şimdi top nerede? Geliştirme şubesinde. Giyim deposunun işi bitti gördüğünüz gibi. Bakın bu talep sonucu bekliyordu. Senkronize et dediğimizde artık diyor ki düzeltme onayı alındı. Düzeltme red alındı da diyebilirdi. Ve sonraki yapmamız gereken işlem bu. Paket kodunun üzerine çift tıklıyorum ve düzeltilen içeriği kabul ediyorum. Ve buradan da gitti. Peki karşı taraf red vermiş olsaydı ne olacaktı? Yani siz iddia ediyorsunuz paket bu şekilde. Karşı taraf da diyor ki benim gönderdiğim şekliyle paket. E, ne olacak burada? E, siz o şekliyle kabul etseniz, indirilen şekliyle kabul etseniz size sorun. O sizin söylediğiniz şekliyle çıkış yapsa ona sorun.
E, ama ikiniz de kendi yaptığınız işlemin doğru olduğunu iddia ediyorsunuz. Burada merkez devreye giriyor. Daha önce merkez her bir değişim, yani e, liste değiştirme işleminde devreye girerken şimdi anlaşmazlık olduğunda devreye giriyor. Merkez bunu not ediyor ve size kabul etmeniz için yine bir kod gönderiyor. Yani e, şuraya e, tekrar kabul edebileceğinize dair merkez gönderiyor bu sefer size. Ama merkez de bunu not ediyor. Yeri gelip stoğunuzu kontrol edebilir. E, bir şekliyle bu işin peşine düşer. E, kimin kameralardan bakabilir. Yani kimin hata yaptığını bir şekilde ortaya çıkarabilir. Yani karşı taraf kendi gönderdiğinden eminse red verebilir. Ve bu sefer de sizi listenin de boşta kalmaması, kabul edilmeden ortada kalmaması için merkez size kabul e, emri gönderir. Siz yine okuttuğunuz şekliyle kabul edersiniz. Ama karşı tarafın gönderdiğiyle sizin aldığınız farklı olduğu için o aradaki farkı da merkez takip eder.